Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün sizlerle sıfır kapalı kutu iPhone altı S modelini kutu açılımını yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kapalı kutu yazıyor. Detaylı bilgiler. Sıfır kapalı kutu üç bin beş yüz lira arkadaşlar fiyatı. Arkadaşlar videoyu burada bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bir iş vardı sandım da. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar sıfır. Arkadaşlar bu, bu telefon bu telefon sıfırdır arkadaşlar. Sıfır kapalı kutu. Yani telefon hiç açılmamış iPhone altı S. Arkadaşlar altı yıl telefon telefonun çık üretim tarihi dokuz Eylül iki bin on beş Te çıktı bu telefon. Şimdi arkadaşlar Vodafone Vodafone'dan satın almış olduğum telefonun kutu açılımını yapacağız. Arkadaşlar dediğim gibi sıfır olarak aldık. Bugün alındı arkadaşlar. iki Eylül iki bin yirmi bir tarihinde alındı. Dediğim gibi arkadaşlar iPhone altı S. Arkadaşlar burada durum yazıyor zaten arkadaşlar. Durum sıfır kapalı kutudur diye. Arkadaşlar video uzun süre sürmesin diye ben de ne yapıyorum? Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Telefonun kutusunu açtık. Şimdi Allah'ın izniyle telefonumuzu açacağız. Tadan! Arkadaşlar iPhone altı S. Arkadaşlar detay bilgi incelemeni göstereceğim. Arkadaşlar telefonumuzun faturası. Göstereyim arkadaşlar size. iPhone arkadaşlar üzerine yazıyor zaten. iPhone altı S sıfır kapalı kutu. iki yıl Apple Türk Apple Türkiye garantilidir. Arkadaşlar telefonumuz beyaz gold seçeneği. Beyaz gold'tur arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkası gold, önü beyaz. Arkadaşlar şimdi soracaksınız ki abi sen altı yıllık telefon sıfırını nasıl buldun? Çok güzel bir soru arkadaşlar. Ben bunu stoktayken buldum. Yani arkadaşlar fiyat kısmına bakın. üç bin beş yüz. Faturayı detaylı şekilde göstereyim. Arkadaşlar şimdi burada videoyu durdurup telefonu göstereceğim. Arkadaşlar dediğim gibi iPhone altı S.
Arkadaşlar iPhone altı S'in otuz iki gigabayt modeli. Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Telefon
Bunları yazın sizi ona okula atıldı mı sizi lazım olacak bunlar.
Telefonumuz sıfır kapalı kutudur arkadaşlar. Hiç hiç kullanılmamış, hiç açılmamış telefon. Arkadaşlar bu arada reklamımı yapayım. Arkadaşlar Güven İletişim sıfır ikinci el cep telefonu alınır, satılır. Değerinde unutmayınız. Arkadaşlar videoyu durdurup telefon jelatini açıp geliyorum. Arkadaşlar Arkadaşlar kusura bakmayın, yer değiştirdiğim için meşguldüm. Arkadaşlar tekrardan telefonun paketini açıp geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu kılıflar ne? Arkadaşlar bu zaten tutmalı kılıf. Arkadaşlar böyle. Böyle tutmalı kılıf. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kılıflar bu şekilde böyle. Arkadaşlar bu kılıflar ne? Arkadaşlar benim telefonum iPhone altı S. Arkadaşlar iPhone altı S kullanıcısıyım. Ve çok çok memnunum arkadaşlar. Telefonumuz telefonumuz böyle arkadaşlar. Arkası altı bu şekilde, üstü bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar telefonumuz. Arkadaşlar bu, bu kılıflar bu, bu benim telefonum kılıfı. Yanlış anlamayınız. Arkadaşlar bu kılıfı takıp gel hemen geliyorum. Bir daha takıp geliyorum. Arkadaşlar dediğim gibi telefonun kılıfını taktık. Arkadaşlar telefonun önü bu şekilde. Parmak okuyucusu. Arkası bu şekilde. Arkadaşlar böyle yapayım arkadaşlar. Hafif mi? Bu şekilde. Arkadaşlar telefonumuz bu. Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum diyeceğim. Arkadaşlar son olarak eski telefon bu. Arkadaşlar bu telefondan bu sıfır olan iPhone altı S'e geçmeye karar verdim. Şimdi bu telefonu ben birisine vereceğim arkadaşlar. İhtiyacı olan birisine. Arkadaşlar şöyle alayım. Arkadaşlar videoyu burada bit bitiriyorum.